Sana her ne yaptıysa istedi yaptı. Sen de ona her ne yaptıysan istedin yaptı. Son günlerin popüler kelimesi şikayet enerjisi. Buse her şeyden şikayet eder halde buluyorum kendimi. Bu şikayet enerjisinden çıkmam lazım. Her defasında kendimi şikayet ederken buluyorum ve benzeri ifadeleri bu aralar çok sık duyuyorum. Bununla ilgili bu videoyu çekme kararı aldım. Çünkü kişiler önce şu şikayet ettiği konu başlıklarının aslında kendi sorumluluğu olduğunu fark etsin. Çünkü her gün şikayet etmek durumu değiştirmez. Şikayet ettiğin konu başlıkları ile ilgili sorumluluk almak işte bu koşulları değiştirir. İlişkilerini yeniden düzenlemeni sağlar. Her gün şikayet enerjisinden çıkamamanın nedeni şikayet etmedeki kısımların aslında bir zamanlar senin tercihin, seçimlerin olduğunu fark edememek ve aksiyon alamamakla ilgili. Bir köye bir doktor atanmış. Köylülerden biri gecenin bir vakti çalmış doktorun kapısını. Aman doktor yetiş, benim hanım doğum yapıyor diye. Doktor da çantasını almış alelacele binmiş aracına, öndeki köylüyü takip ediyor. Köyün ilerleyen yerleşim yerlerine doğru yol almışlar. Tabii köy ortamı, doktor da aracına her dakika benzin alamamış, kalmış yolda. Ne yapsam ne etsem diye düşünürken tabii traktörü de gözden kaybediyor. En son artık o köy evlerinden birinin kapısını çalmış. Köy evinde de yaşlı bir amca doktor beyimizi buyur etmiş. Demiş yeni çay demlemiştim, şimdi ben yardım çağırdım. Bu sırada gel oturalım senle bir çay içelim. Bu sırada doktorun dikkatini bir şey çekmiş. Böyle yaşlı amcanın oturduğu yerin hemen yanında bir sundurmanın üstünde köpek. Yavru bir köpek. Ciyak ciyak böyle ağlamaklı bir ses çıkarıyor. Doktor önce şöyle bir bakmış, susar herhalde demiş, sohbete devam etmiş. Ancak bu sırada işte 5 dakika geçmiş, 10 dakika geçmiş, köpek hiç susmamış. En son doktor dayanamıyor. Diyor ki ya diyor amca ben baytar değilim. Ama köpeğin yarası vesaire bir şey varsa bir bakayım. Yanımda malzemelerim de var. Hiç yoktan bir pansuman yaparım. Amca gülmüş. Yahu yok demiş. Onun demiş yattığı sundurmanın altında bir çivi var. O batıp onu rahatsız ediyor. O yüzden ciyaklıyor. Doktor gülmüş, demiş ki yahu amca peki niye kalkıp buradan şuraya oturmuyor? Amca demiş ki yok demiş. O çivi onu bu kadar rahatsız ediyor. Karar verdirecek kadar değil. Yerini değiştirecek kadar değil. Ağaç değilsin. Memnun değilsen yerini değiştir. Ya da yerini düzenle. Yeniden inşa et.
Bu zamana kadar böyle geldi, böyle gider diye düşünerek hep şikayet ederken kendini bulursun ve günün sonunda bir bakmışsın hiçbir şey değişmemiş. Peki burayı nasıl düzeltiriz? Bugün şikayet ettiğim her şey bir zamanlar benim seçimimdi. Bugün şikayet ettiğim çalışma ortamı bir zamanlar benim gülerek, koşarak gittiğim bir yerdi. Keyifle çalıştığım bir yerdi. Şimdi ne oldu da ben buradan sıkılmaya, şikayet etmeye, yorulmaya başladım? Neler değişti? Bu arada durum senden kaynaklıdır demiyorum. Hangi koşullar seni bu şikayet eder kısma getirdi? Bunların listesini çıkar. Otur, ciddi ciddi otur yaz. Şu an bu iş yerinde seni rahatsız eden ne var? Bir tavır, bir davranış, söylenilen bir söz, bir hitap şekli, her şey rahatsız etmiş olabilir. Ancak bunların listesini çıkar ve burada kendi seçiminin sorumluluğunu al. Şikayet ettiğin konu başlıklarının muhatabı kim? Bu konuyu kim değiştirebilir? Kim düzenleyebilir? Yanına da ismini yaz. Bu rahatsız olduğum konuyu örnek veriyorum, yönetici iş yerinde telefonla bağırarak konuşuyor ve ben bundan rahatsız oluyorum. Tamam. Bunu kime şikayet ediyorsun? Yöneticine mi? Hayır. Akşam kahve içerken buluştuğun arkadaşlarına bu durumdan dert yanıyorsun. Yöneticinin bundan haberi bile yok. O halde ne yapacaksın? Şikayet ettiğin durumu yaz. O durumun muhatabını da karşısına yaz. Örneğin müdür yardımcısı sürekli eleştirel. Hiçbir şeyden memnun olmayan bir yapısı var ve bu seni rahatsız ediyor. Sen bu durumdan şikayetçisin. Çok güzel. Hemen rahatsız olduğun durumu ve konunun muhatabının ismi neyse onu karşısına yaz. Ardından bu konuyu konunun muhatabıyla konuş. Şöyle tepki alırım, böyle reddedilirim. Şimdi ben bu konuyu konuşursam huzursuzluk çıkar, tartışma çıkar. Böyle de huzursuzluk çıkmıyor mu? Sen sustuğunda da huzursuzluk çıkar, konuştuğunda da çıkar. O huzursuzluk hep çıkacak. Eğer ben huzur arıyorum, şikayet etmeyeceğim bir ortam arıyorum dersen üzgünüm. Yeryüzü öyle bir yer değil. Yeryüzünün kendisi bir kere huzursuz. Bugün ben huzur arıyorum, şikayet ettiğim her şey beni artık çok yormaya başladı deyip denize açıl, akşamına fırtınayla boğuşursun. Bak doğanın kendi huzursuz. Aldın sırt çantanı kampa gittin, ya yeter artık insan görmek istemiyorum dedin. Böceğiyle, çıyanıyla, yılanıyla uğraşırsın. Bak doğanın kendi huzursuz. İlişki, çalışma ortamı, buralar kaotik bir yer. Sen kaotik bir yerde şikayet etmeyeceğin, rahatlıkla çalışacağın, huzurlu bir ortam istiyorsun. Üzgünüm. Buradan çık başka bir yere git. Yine o huzurlu ortamla karşılaşmayacaksın. Bu döngü böyle devam eder. Yine şikayet etmeye başlarsın 3-5 gün sonra. O zaman nedir? Önce durumu kabul etmek gerekir. Evet, çalışma ortamı kaotik, huzursuzluk, ben konuşsam da çıkacak, sussam da çıkacak.
Ancak konuşursam bir şansım var. Bunu şöyle düşün. Nasılsa başarısız olacağım deyip bir öğrencinin çalışmayı, ders çalışmasını tamamen bırakması gibi düşün. Ya da bir çocuğun nasılsa düşerim deyip bisiklete hiç yanaşmaması gibi düşün. Halbuki o bisiklete binse, denese bir şansı olacak. Ya da üniversite sınavına hazırlanan öğrenci nasılsa başarısız olurum diye çalışmayı bırakması yerine çalışmaya başlasa bir şansı olacak. Sen de nasılsa beni dinlemeyecek diye düşünüp konuşmayı bıraktın. Halbuki konuşsan bir şansın olacak, bir ihtimal olacak. Başarısızlığı, durumun konuşularak çözülmeyeceğini baştan kabul edersen zaten ihtimal yok. Ancak bu duruma rağmen ben huzursuzluğumu, rahatsızlığımı, şikayetimi dile getirdim dersen artık sorumluluk senden çıkıp diğer kişiyi de ilgilendirecek. Benim sorumluluğumda olan şey bir diğerinin bana söylediği şeydir. Ben müneccim değilim. Bunu önceden anlayıp aksiyon alamam. Örneğin ben yöneticiyim. Bir ortamda bir çalışan benim bir tavrımdan rahatsız. Ancak bu durumu benimle konuşmuyor. Genelde pasif agresif davranışlarda bulunuyor diyelim. Küsüyor, surat asıyor, işlerini aksatmaya başladı. Bir problem var demektir burada. Ancak ben problemin ne olduğunu bilemem ki. O çalışanın gelip benimle, ya işte Buse Hanım, ben sizin bu tavrınızdan oldukça rahatsızım. Kendimi çalışırken huzursuz hissediyorum demesi gerekir ki ben de davranışımın sorumluluğunu alayım. İşte bu nedenle şikayet ettiğin çoğu şey aslında senin konunun muhatabıyla konuşmak yerine başka kişilere dert yandığın durumlar. Bugün şikayet ettiğin kısımların listesini yap. Eşinden, işinden, arkadaşından, çalıştığın yerden, çalıştığın şehirden şikayet ediyorsan bu durumu nasıl düzenleyebilirim, nasıl yeniden inşa edebilirim kısımlarını ele al. Örneğin İstanbul'da trafikten şikayet ediyorsun. Güzel. Yeni güzergahlar belirleyebilirsin. Ya da taşınabilirsin. Yer değişikliği yapabilirsin. Koşulları değiştirmek senin elinde. Genelde şimdi buradan çıkıp başka bir yere geçeceğim zaman oho kiralar almış başını gitmiş diye düşünürsen olduğun yerde sayarsın. Böyle de geçinemiyorsun. Genelde kişiler geçinemeyeceklerini düşündükleri için bulunduğu ortamdan çıkmazlar, ayrılmazlar. Ancak lütfen rahat ol. Bugünkü iş sana nasıl geldiyse bundan sonraki iş de öyle gelecek. Bulunduğunda, yardım ettiğinde bu ilişkiye kendini mahkum hissedip hiç aksiyon almayıp kendiliğinden düzelmesini beklerken bir yandan şikayet ediyorsun ya da bu şikayeti sen de duyuyor olabilirsin.
Zamanında ben sana bu kadar emek verdim, zamanında ben senin yanında oldum, en zor zamanlarında yanında kimse yokken ben vardım, sen beni bir kere bile aramadın şeklinde seninle konuşan kişiler varsa buraya söylenilecek tek bir cümle var. İstedi yaptı. Sen de lütfen bunu söylemekten çekinme. Sana zamanında destek olan kişi, iyilikte bulunan kişi bunu zorla mı yaptı? Sen onu bunu yapması için teşvik mi ettin, zorladın mı? İstedi, yaptı. Eğer bu kişi bunu söylüyorsa demek ki o kişi bunu senden bir çıkar elde etmek için yapmış. Senden çıkarı olmayan, senden bir şey almak için sana bir şey sunmayan, bunu canı gönülden yapan kişi buradan şikayet etmez. Ve buraya eğer ediyorsa, şikayet ediyorsa buraya verilecek tek bir ifade var. İstedin, yaptın. Ya da bu eğer fazla geldiyse teşekkür ederim bana zamanında böyle bir destekte bulunduğun için. Ancak sen bu destekte bulunurken istemedin mi? Zorla mı yaptın? Bana bu desteği sunarken kendini mecbur mu hissettin? Şeklinde bir soru sormak lazım. Ancak biz çoğunlukla biri şikayette bulunduğunda hemen savunmaya ya da açıklamaya başlıyoruz. Ben öyle biri değilim. Hayır, aslında ben bu dönemlerde çok zor zamanlardan geçtim. O nedenle seni arayamadım, görüşemedik. Gerçekten sana karşı çok mahcubum şeklinde hemen kendimizi bir açıklama içinde buluyoruz ya da hemen savunmaya geçiyoruz. Lütfen savunma ve açıklama kısmını bir kenara bırakın. Eğer biri sizinle ilgili daha öncesinde özellikle iyilikte, yardımda bulunduğu konularla ilgili şikayet etmeye başladıysa, hani bunun karşılığını bekleyerek, senden bunu almaya çalışarak şikayet etmeye başladıysa lütfen kendinizi suçlu, borçlu hissetmemeye çalışın. Ya buna engel olamazsanız belki ancak şunu bilin. İstedi, yaptı.